Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Fıkralarla Türkiye'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Phasmophobia'da ekiple beraber sabahın sekizinde sizler için içerik üretmeye çalışıyoruz. Bu videoya iki yüz bin like istiyoruz. iki yüz bin like gelirse Mesut Can Tomay ve Ali Biçim'le beraber Rıdvan abiyi tekleme challenge çekeceğiz.
Ya o ne alaka oğlum ya?
E, kim tek lokmada bitirir?
<laughs> Bilmem, hadi bakalım.
Ha, ısıracağız.
He.
Olur, yenur.
He.
Ha. <laughs> E hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Phasmophobia'nın dördüncü bölümü. Ee, beğenip abone olup yorum atarsanız bizler için çok güzel olur. Sabahın sekizi. Sizler için bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Aslında benim için olmuyor da işte arkadaşım. Bilmem ne,
Hazır ver.
<laughs> İt.
yardımcı oluyoruz.
Hazır, hazır.
Yayıncı Bey.
<laughs> Efendim kız arkadaşı.
Efendim.
Yayıncı Bey. Ee, ben giriş yapmadım.
Ha yap. Hadi gel.
Ee, merhaba. Başlayabiliriz.
Bu mu yani?
Teşekkürler. Evet.
Evet arkadaşlar merhaba.
Burada da
İlk videodan da
Utku hazır ver.
burada da yaşlı kadın.
tanıyacağınız üzere.
Allah belanı vermesin senin. Hazır ver artık.
Dur bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar merhabalar tekrardan, ben Utku. Yanımdaki Gözde, Dodo'nun ilk videodan tanıyacağınız üzere e, korkak eve giremeyen sevgilisi.
Onu iyi dedi. Onu iyi dedi.
E, yorumlarda belirtmenize gerek yok.
Yapma.
Zamanında biz fazlasıyla bunun bu konuda kalbini kırdık zaten. Kendisi genç değil, travesti değil.
<laughs>
Ee,
Ben çıkıyorum. Seni de Allah kahretsin.
<laughs>
Hayır hayır.
İnşallah bu bowling şeyi de sana şey olur.
<laughs>
Arkadaşlar yarrağı benden uzun.
Ya oğlum hadi başlayalım ya. Hazır ver, hazır hadi.
Hazır.
Çıkma çıkma, uğraşmayalım bir de. Hadi hazır ver.
Saksı falan yapıyor evde, içine
Hadi hazır
Utku hazır ver
sokuşturuyor.
ver.
artık.
Başka bölüm açtın değil mi? <laughs> Alo? Alo? Ya sen nasıl girdin ya onlardan önce?
Çünkü ben mükemmelim.
İstanbul Pending.
Anasını, Utku'nun anasını.
Hayır hayır salak, öyle deme ya. Allah Allah.
Utku'nun anasını.
<laughs>
Nereye kadar diyebilirim. Utku'nun anasını.
Salak.
Hoş geldin. Utku'nunki.
<laughs> Yarım saattir Utku'nun anasını Utku'nun anasını diye şarkı söylüyor biliyor musun?
Merhaba. Hayırdır?
Sonunu getirmiyor ama Utku'nun anasını diyor sadece.
<laughs>
Gene hayaleti fotoğrafını mı çekeceğiz?
İstanbul Pending.
Yemin ederim Utku Halep'ten bağlanıyor amına koyayım ya.
Ha bunların üçü basit. Harbiden öyle bu arada.
Bir şey söyleyeyim gerçekten.
Hoş geldin Alep'le.
Herkes bir, bir tur burada herkes ay yürüyüşü yapıyor ya.
Utku. Utku herkes anana sövdü ama seni bir tek ben savundum ama sen iğrenç bir insansın, tamam mı?
Utku sana bir şey diyeyim mi? Sadece Gözde.
Arkadaşlar bunda bir mal var. Bunda bir malafat var.
Sadece Gözde. <laughs> Bak işte.
Ama
<laughs> Hadi alalım artık.
düşman götüne amına koyayım onu.
<laughs> Ya salak amına koyayım.
Konk. Kanka ben bunu alıyorum. Ekranın yarısı bu oluyor oğlum. Önümü görmüyorum ki ben.
Bu ne amına koyayım, ben bu eve girmem.
Ben ne alıyordum ya başka?
Ben bu eve girmem.
Ben başka ne alıyordum?
Odun, bu ev odunsa bir şey vardır.
Şey aldınız mı? E M F aldı. Ha, aldı.
Ya gir ulan.
Odundan yapılan evler yağmur geçirebileceği gibi hayalet de geçirebilir. Ayrıca bu eve nasıl on altı oda
Ha.
Ananı avradını, bu ev korkunç ya.
yapmışlar?
Bu evde saklanacak yer yok ki.
Ha, on iki oda. Işıkları aç.
Önümü görmüyorum ki amına koyayım.
Işıkları aç.
Işıkları açın.
Açtım.
Anne açtın da yanmıyor.
Ben kafa şeyini almamışım.
Düğmeyi bulamıyorum, ev o kadar geç, geniş amına koyayım.
Basıyorum basıyorum açılmıyor. Kafa lambamı almamışım.
Az önceki evden daha küçük bu arada.
Yo, geniş alan olarak daha büyük. Wow.
Evet, çok konuşmayalım lütfen. Odaları arayalım. Hayaleti bulalım. Kemiği bulalım. Lanetli eşyayı bulalım.
Oğlum bu da iyiymiş ya.
Kemik sadece yerde mi olabilir?
Yerde olur. Bir şeyin üstünde olmaz pek yani. Daha çok yerde. Ben bir kere rastladım bir şeyin üstünde.
Şey merdivene mum yaktım.
Tamam, kafam aşağıda yürüyorum da.
Kanka Allah aşkına neyle arayacağım?
Şu derece kimde bir baksın etrafa da, ben galiba buldum ya.
Dereceyi ben alıyorum ya. Ben dereceyle bakacağım biraz. Şey derece almaya gidiyorum ben, bakacağım.
Ben de ben de.
Ben de alacağım.
Işıklar kapandı mı?
Yok, kapanmadı.
Allah.
<laughs> Galiba sen kör
Bırakmamışım.
Bir biri üst kata gelsin.
oldun hayat.
Derecesi olan.
Dışarısı on dört nokta bir.
Ben kemik arıyorum.
Nerede derece?
Dodo gitsen.
Derece, derece kimde derece?
Geliyorum.
Dodo al git.
Nerede?
Yukarı çıktı da. Gel.
Hep basılı tutmam yeterli değil mi?
Hı hı. Bu odaya bir bak.
Bırakıp bir daha mı bakmam lazım?
Şu buraya. Aynen, bırak bir daha bak.
on sekiz kaç? Hamam gibi amına koyayım.
Sağ tık basılı tutuyorsun Dodo.
Biliyorum. Burada on sekiz. on sekiz nokta bir oldu. Osurdun galiba Sudem.
Kaçtı.
Burası on altı.
Işıklar söndü.
Işıkları açsın biraz. Ee, mutfağın oradaki bir tane daha oda var.
Telsizden konuş Gözde.
<laughs> Yalvarıyorum açın diye gözlerin sesi geliyor uzaklardan.
Telsizden konuşması lazım, evet.
Ee, aşağıda olan biri mutfağa gitsin. Mutfağın e, önünde bir tane oda var.
Burası on beş nokta beş. Burası değil Sudem. Üst kat değil.
Gözde ışıkları aç. Telsizden konuş.
Işıklar nereden açılıyor oğlum? Bilen açsın gitsin. Ben bilmiyorum.
Görmüyorum ki önümü amına koyayım.
Amına koyayım, seni kazıklamışlar.
Yani kör müsün?
Om.
Aa gördüm.
Seni kazıklamışlar ya. Bu ışıklar aydınlatmıyor.
Ben çok mu karanlık benim oyunum acaba?
Açtım ben ışıkları. Dereceyle bir bakın eve. Ya bu eve ne zaman oynasam başta bulamıyorum.
Burası beş derece direkt. Direkt ışıkları açtığın yer beş derece.
Neresi neresi?
Işıkları açtığın yer.
Tamam. Buraya bir haç getirin.
beş nokta dört. Getiriyoruz. Sudem bak şunu al. Şunu al. Şunu al. Birlikte geliyorum. Haç getirin oraya. Gözde neredesin?
Ya ev kocaman, kayboldum içinde. Arkandayım.
Haç var bende, haç var bende.
Tamam ben diğer kamerayı falan getireceğim de ananı avradını kayboldum kanka ya. Tamam da evde saklanacak yer yok. Ananı avradını. Açsanıza ışığı.
Açtım.
Ne zaman şu odaya girsem ışıklar kesiliyor. Ben girmeyeceğim bir yere.
Gözde abla aşağı gelir.
Gözde gel gel.
Kamera getirdin mi?
Hayatım o odada.
Getir aşağı.
Getiriyorum.
İkidir gidiyorum, ikidir kapatıyor.
O odada değil, yerini bulduk ya.
Kulağıma da üflüyor.
Gözde abla sende ne var başka onun dışında?
E M F, defter, haç.
Taciz ediyoruz.
Defteri yerleştir, hacı bırak.
Bu iyi mi buraya böyle?
Lan burası evin arka kapısı mı?
Dur bir saniye ayarlayacağım. Ee, diğer haç nerede Gözde abla?
Buraya iyi mi?
Heh. Orası iyi değil Dodo.
Yok burada değil.
Nereye?
Tam bir şeyler atıyor.
Biraz daha sağlı.
Bir tane daha dost getir.
Çok çok
Bir tane daha getireyim.
Biraz sola gel, biraz sola. Tamam koy oraya.
Haç varken hemen bir şey yapmaz değil mi? Koydum hayatım.
Oğlum bu ev çok saçma ya.
Haçı almış ha.
Ha buldum yeri.
Bir şey yapmaz değil mi haç varken? Tamam.
Yok önce ağacı yakıyor. Ben götürdüm kamera koydum oraya Cano. Hoşuna gidiyor.
Kamera. Bir tane daha götüreyim ne olacak?
E, götür. Bunu alak. Bunu alak. Kitap aldınız mı? Telsiz falan.
Hayalet yazısı işaretleyin.
Telsiz de aldınız mı?
Dondurucu soğuk yok. beş yüz elli değil. Falan iki buçuk.
iki, üç, iki ya da üç. Üstteki iki, bir, altı, üç. En alttaki de üç oldu.
Tamam, muhtemelen şeyimizi
Ne oluyor?
etkileşim veriyor.
Alo Hamdi Bey.
Bir dakika. <clears throat>
Hamdi Bey'in teklifi
Yere bıraktım onu al koy.
Hayalet yazısını.
siktirin gidin ya da ölün. İki dereceye düştük.
Hamdi Bey düzgün yere koydun mu? Bakar mısınız Dot'a bir? Dok, doks, dot, dotsa. Konuşamadım.
Bir saniye.
Dots'un ne olduğunu bilmiyorum.
Dots. Bir saniye. Dots burada dursun mu? Hatta şuraya koyayım. Ee, hay- hayalet yazısını işaretleyin.
Ne ara attın hayalet yazısını ya?
İşaretledik. Üç hayalet falan herhalde amına koyayım.
Ee, Polter bu. Polter bu. Muhtemelen Polter bu.
Love me mi yazıyor orada? Help me yazıyor. Help me hurts please.
Ee, aşkım. Ultraviyoleyi al.
Someone
Ay nerede?
Etrafa bak.
hurts.
Buraya bak yani buralara.
Love me.
Someone come to the topic.
Help me.
Ruh telsizi getirdiniz mi?
Yo, ben almadım.
Ruh telsizi getirebilir mi biri bana? Acilen.
Getireyim, dur geliyorum. Onu da ben yapayım. Onu da ben yapayım.
Ben de sana desteğe geleyim. Tek gidemezsin sen.
<laughs> Hadi git yalanı bırak ya.
Utku nerede?
Bir şey diyeceğim. Burada nereye saklanacağız?
Ultraviyole işaret.
Ultraviyoleyi nereden attı amına?
Hayatım evin kapısını kapattım üzerine. Burada saklanabiliriz. İstiyorsan arabayı çalıştırayım.
Çakmak al. Çakmak al getir, çakmak al getir hadi.
Ben
Ya hadi şu çakmağı getir işte hadi. Ağlama ya. Biraz oyna ya. Şey kapıyı kapatmış. Hunt'ta olabilir. Saklandınız umarım.
Altta değil, altta.
Bu öfke nereye? Bak bak bak.
Alo. Alo.
Hamdi Bey'in teklifi ölün ya da siktirin gidin.
Tamam. Nerede? At bana. Odadan çıkın şimdi.
Çıkıyorum.
Odadan çık çık. Utku.
Dur şeyleri, eşyaları attım.
Nereye saklanacağız lan biz? Utku.
Kanka bilmiyorum ki. Beni takip et, gel ben, benlesin.
Aa konuştu.
Benlesin gel.
Konuştu.
Poltergeist.
Tamam, e, Polter e, bir dışarı çık.
Bir şey diyeceğim. Nerede saklanabiliyoruz?
Dışarı çıkın kolu geldi.
Tam da nereye saklanacağız?
Bulun abi, bulun, bulun.
Aha, ben buldum yer.
Dışarı çık.
Şimdi hayaletin fotoğrafını çek. E, yüzde yirmi beş akıl sağlığı.
Çekeceğim.
Şimdi herkes şey arasın. E,
Kemik.
kemik bir de lanetli eşya.
Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum niye hap içtiniz lan? yüzde yirmi beşin altına düşmemiz lazımdı. Alo.
Heh.
Neredesin?
İçeride.
Kanka bu evde saklanacak yer yok galiba ya.
Burada biraz şey döndürmek lazım.
Aşkım ben yanlışlıkla ilaç içtim.
Tamam, sorun değil.
Birinin yüzde yirmi beş altına düşmesi yetmiyor mu? Herkesin olması lazım.
Sen içeri gir, kemiği ara sadece. Ben başka bir şey istemiyorum.
Ortalama istiyor. Bu bu ışık nerede ya buranın? Ha?
Bak, ışık olduğu odada ışık kapanırsa açmaya gideceksiniz. En yakın olan kişi ışığın olduğu yeri unutmayın.
Açacağız mı?
Evet, açacağız tabii kapanırsa ışık.
Niye?
Altta galiba.
Kim?
Sak.
Saklan diyor. Amına koyayım, saklanacak yer olsa saklanayım da. Aha var.
Ben bina dışına çıktım. Gözde gel yavrum, içeri izleyelim. Nasıl geberecekler bakalım.
Altta değil, altta değil bu arada. O kapıyı açmayı bir denesenize, dış kapıyı açmayı denesenize.
Beni ilgilendirmez. Dış kapı açık. Kapanıyordu, açılıyordu.
Tamam, o sadece kapanırsa altta, kapanıp kilitlenirse. Bir şey diyeceğim, dışarıdaysanız içeri girin ki acilen bulalım şunu. Aşağıdaki ışıkları açmaya gitsin bir.
Işıklar kapandı. Gözde ışıkları açmayı.
Tamam. Utku ile Gözde abla gitsin ışıkları açmaya, ikiniz gidin.
Ben kemik arıyorum üst katta.
Tamam.
Ama çok zorlanıyor.
Nerede ışıklar? Mutfağın orada mı?
Hayır, hayaletin odası işte.
Işığı hayaletin odası.
Ha, okey.
Kolay gelsin Utku.
<laughs>
Gözde sattı.
Ya git aç çabuk. Çabuk.
Dur be anam.
Hiçbir şey hiçbir şey görmüyorum, aç.
Lanetli eşyaya da bak.
Nerede bu?
Açınca söylesene. Buldun mu lanetli eşyayı?
Açtı.
Ben kontrol ediyorum kameradan.
Bu arada hayatım, bu arada büyük ihtimalle bu pol. Çünkü koyduğum her şeyi fırlatmış.
Aşkım zaten üç tane kanıt verdi. Polk diyorum. Buldum bu arada ben şeyi, kemiği.
Neredesin?
Ya hadi siktir ol.
Lanetli eşyaya bakalım. Çektim fotoğrafı. Lanetli eşya ayna olabilir, avucu olabilir, pentagram olabilir, tarot kartı olabilir. Salona bakın tarot kartı olma ihtimaline karşı.
Voodoo doll olabilir.
Hayaletin adı ne dediniz?
Işığı tekrar açın. Ha yok, kapa benim odamı kapatıyor ya.
Hayaletin adı ne?
Hayaletin adı değil. Adını söylemiyorum. Lanetli eşya diyorum.
Yani mikrofon yoksa da oynanabiliyormuş oyun.
Sen, sen akıl sağlığını kaybettin, ben sana söyleyeyim.
Tekstlerden falan. Wow. Ne arıyoruz? Tarot kartı falan mı?
Tarot kartı yok. E, aynaya bakın. E, voodoo doll'a bakın. Böyle üstüne bir şey batırılmış bebek. İğneler var üstünde. E, pentagram olabilir. Yerde kırmızı çizgili. E, ondan sonra maymun eli olabilir. Bir cam fanusun içinde bir el.
Hacı yaktı, sıkıntı yok. Işıklar gitti.
Tamam, hunt atabilir artık ona göre.
Sen mi kapattın ya?
Açtım ışıkları.
Yok.
Hayır, şey kendisi kapattı. E, lanetli eşyayı acilen bulmamız lazım.
Çalışıyorum da tuhaf gelen bir şey.
Lanetli eşyayı ne yapacağız?
Fotoğrafını çekeceğiz.
Para.
Ha. Kesin var mı?
Dinimiz imanımız para ya.
Ne oldu da da?
Kesin. Bırak şu sizi. Ee, kesin var mı lanetli eşya?
Var var.
Ananın.
Işıklar kapandı. Açsanıza. Hunt'ta
Hunt'ta mı? Değil.
değil. E, Hunt'ı anlamanızın e, bir yolu arkadaşlar, ışıkları açıp kapattığınız yer var ya, ismi aklıma gelmiyor. O eğer açılıp kapanmıyorsa, yani ona dokunamıyorsanız Hunt'ta demektir.
Geliyor.
Kaçın!
Geliyor, ben gördüm.
Onu anlayacak kadar zamanım varsa güzel.
Kamerada gördüm ben hayaleti. Şu an görüyorum.
Kendini gösteriyor.
Evet görüyorum şu an. Ay korkunç.
<laughs> Ay midem kalktı. Bu ne?
Ay geri durdu. O da neyin dibinde. Gelin gelin şu an hareket etmiyor.
Çok korkuyorum.
Tamam bak kendini gösteriyor.
Neredesiniz?
Vallahi hayatım her yere aradım da bir şey bulamıyorum ya.
Işıkları açmaya gitsenize.
Ya ben gittim.
Evet sağ ol.
O ibne oradan birden çıktı önüme. Kaçtım ben de tütsüyü yakıp.
<laughs> Aa, bak kendini gösteriyor.
Bir tütsü daha almadan gitmem, o aklım çıktı. Nereye eğildiğimi bile görmüyorum kanka yani. O kadar karanlık ki.
Aa baltanın üstünde el var. Baltanın üstünde el var, olur mu?
Neredesin yavrum?
Anasının amındayım, dağdayım, dağda. Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Bakayım. Benim fenerimi gören varsa gelsin.
Aşağı katta mısın? Alt kat.
Evet, sağına dön.
Gör.
Aha kalkın.
Işıkları açtım. Geri kapattı. Hacı yaktı. Bir daha gidiyorum açmaya. Ha açıkmış, kapatmamış, tamam. Lan ne cesur, altıma sıçacağım şimdi.
Lanetli eşyayı bulamadık ya Dodo.
Sıkıyorum böyle, içimi sıkıyorum.
Üst kata bir baksana tek başına.
Bakayım. Ama işte şu ışıklar kapanınca açın kanka bana. Ben görmüyorum ondan sonra.
Lanetli eşyayı bulduk. Ee, sıradaki işimiz hayaletin fotoğrafını çekmek.
Lanetli eşya nerede?
Herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin.
Neredesin ki?
Salona doğru gelin. Salona
Bir dakika geliyorum, bir dakika.
gelin. Işıklar kapanmadan gelin bence.
Gözde gelmiyor.
Hani neredesin? Hani lanetli eşya nerede? Olmaz.
Gel, gel Dodo.
Ad, eline göster.
Utku gel çabuk.
Geldim.
Şimdi Dodo, e, fotoğraf makinesini al. Ha, var sende hatta.
Çekeyim mi?
Aşkın fotoğrafı
Geldim.
Bu elin fotoğrafını çekeyim mi?
yok. Sen Utku. Hayır hayır çektim ben onu. Şimdi e, lanetli eşyayı kullanacağım. Hayalet buraya doğru gelecek.
Hı.
Ondan sonra Dodo, e, Gözde ablayla Utku saklansın. Dodo biz gene hayaletin fotoğrafını çekeceğiz.
Tamam. Tamam, nereye saklanacağız?
Gözde abla salona gel.
Nereye saklanacağız peki?
Göstereceğim. Gözde abla nerede? Gel gel gel.
Yani nereye saklanacağız peki Sude?
Gel gel. Şuraya.
Şura nere? Göster bana. Yerimi göster de öyle geleceğim. Burayı, burayı, hayalet burayı bulamıyorsa aklının bardağını sikeyim onun ben.
Buraya. <laughs> Ya tamam, oraya da saklanmak istemiyorsanız.
Gidin saklanın lan, üst katta dolap var.
Üst kata kaçın aynen. Gelin üst kata doğru gidelim.
Üst kat daha mantıklı. İki tane dolap var. İki kişi iki kişi gireriz. Sığarız. Gel gel.
Ha, oraya da saklanabilirsiniz.
Lan o zaman. O zaman evin dışına çıkalım amına koyayım.
Gel gel siktir et gel.
Niye buradayız ya?
Lan orada ışık yanıyor.
Aha tamam tamam tamam.
Kapı hatta.
Tamam.
Dodo koş, Dodo koş üst kata.
Fotoğrafını çekip geleceğim.
Dodo.
Fotoğrafını çekip geleceğim. Oğlum çık git çekeyim.
Üst katta değil.
Kamerayı aç, kamerayı aç.
Geliyor.
Solunda solunda.
Kaç. Çektik herhalde ya. Fotoğraf.
Biri öldü galiba.
Geçti mi?
Tamam. Görevler okey.
Fotoğraf.
Yaşayan var mı?
Ben varım. Geçti mi?
Dodo geçti hayatım. Çık evden, Dodo öldü galiba.
Ölmedim de hayaleti çeke çekebilmiş miyim ki hayaleti?
Çekmişsin çekmişsin.
Nerede yazıyor?
Ee, görevler olmuş.
Bir hunt daha bekliyorsunuz galiba.
Yürüyor şu an.
Yok, ben çıkmaya çalışıyorum.
Bitti oğlum, bitti, gelin.
Ha bitti mi?
Dodo nerede?
Kapıyı bile yarım kapatmışım, geliyorum.
Sen gelene kadar hunt başlatacak.
Kafasına tütsü attım kanki. Başlatmaz daha. Çık. Uf, iyiydi. İyiydi.
Tamam, herkes koltuğu işaretledi değil mi?
Ben işaretledim şimdi.
Gözde abla.
Herkes işaretledi mi?
Bence bence Obake ya. Ben Obake'yi seçtim.
Haklısın hayatım, hadi gidelim.
Gözde kanıttan işaretliyorum biliyorsun değil mi? Çektim de. Koyduk çocuğu.
Okey.
Elinize sağlık.
Nasıl buldum gördünüz mü?
Hepinizin.
Mükemmelim.
Helal helal helal.
Harikasın Gözde abla.
Sağ ol canlarım, sağ ol.
Ortalık süt liman.
Evet.
Ne? Ananı mı sikeyim? Evet arkadaşlar.
Senin bu espriler sana nereden geliyor?
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, sabah sıfır sekiz yirmi yedi.
Ee, oyunun sonu. yirmi yedi dakikadan mı bitirdik ya?
Daha kısa. yirmi dakikada falan kız- bitirdik.
yirmi iki dakika olmuş. iki dakikada giriş falan desek yirmi dakikada bitirmişiz.
Aynen.
İyi.
İyi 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 iyi.
İyi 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 iyi. Evet.
Ee, bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.
Elinize emeğinize sağlık o zaman çocuklar.
Abone olup yorum yapmayı, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike de atmayın bir zahmet. Unutmayın.
Emek var yani.
Ee,
Yemek aynen.
Ben hiç emek vermedim. Teşekkürler.
sabah sekiz oldu. Yaklaşık yirmi dört saattir
Teyze nereye teyze?
değil.
Yürüyor ya arkasında durmuş, kambur kambur yürüyor ya orada.
dört, üç, yedi, on, yaklaşık on beş on altı saattir uyumuyorum. Çalışıyorum.
Ya hadi uyu, bizim de işimiz gücümüz var zaten hadi.
Bu videoya yüz elli like istiyoruz. Bu videoya yüz elli like istiyoruz ki mesaimizin ücreti anca çıkar.
Aga şunlara bir look.
Ee, kanalın sahibi çulsuz.
Hayalete ihtiyacımız yok ki bizim ya. <laughs> Bunlar zaten.
Cin çarpmış ya.
<laughs> Harbiden. Neyse.
Sen çok normalsin çünkü.
Velhasıl kelam.
<laughs> Ya siktir git amına.
Evet. Sen sen beğeni iste. Sen teyze.
Teyzesi yarra.
İnne a'tayna
<laughs>
kelkeser.
İste.
Ben mi?
Ha.
Sen bana mı teyze diyorsun?
Yok ya, Utku'ya dedim ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sana der miyim?
Bunda bir yarrak var.
<laughs> Ya oğlum sus ya.
Arkadaşlar bizi beğenin.
Bu kadar.
Ee, senin de neyse beğenin.
Abone olun. Yorum atın.
Abone olun, abone olun. Ee, G T.
Ha.
Göt.
<laughs> Sana.
<laughs> Tamam hadi o kadar.
İnşallah anan baban izler ya.
Gördün mü? Gördün mü?
Çok uykum var ya.
Travesti kahkahası attı. Duydun mu?
<laughs>
Sensin o.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar. Son bir şey söyleyeceğim.
Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
Son bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Son bir şey söyleyeceğim. Kasıktan dize kadar.
Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Utku gel bize kadar.